Her yıl tercih dönemlerinde, böyle Haziran, Temmuz, Ağustos dönemlerinde yüzlerce aile çocukları adına üniversite seçmek için, bölüm seçmek için, lise seçmek için, onların adına karar vermek için karşımıza geliyorlar. Ve ben her yıl bir kere daha görüyorum ki anne babaların tek derdi çocuklarının kendi ayakları üzerinde durabilecekleri iyi bir kariyer yolculuğuna çıkabiliyor olmaları. Aslına bakarsanız bu yolculuk birlikte yapılan bir yolculuk. Yani tek başına annenin babanın ya da tek başına gencin karar verebileceği bir konu değil. Dolayısıyla aileye düşen görevler var, çocuklara düşen görevler var. Bu ikisini harmanlayıp doğru karar verebilmek için ailenin bilmediği şeyleri öğrenmeye ihtiyacı var. Yapılan araştırmalar çalışanların, şirket çalışanlarının kendilerine yapılacak yeni bir zam mı ilk olarak nerede kullanmak istedikleri sorusuna çocuğumun eğitimi diye cevap verdiklerini gösteriyor. Yani aslında çocuklarının eğitimi için çalışanlara yapılan yatırım motivasyon arttırıcı ciddi bir etken. Burada bilmek gereken bir şey var. Türkiye'de eğitim sistemi, Türkiye'de üniversiteler, Türkiye'de liseler, Türkiye'de okullar nasıl segmente oldu? Okul seçerken nelere dikkat etmek gerekiyor? Üniversite seçerken nelere dikkat etmek gerekiyor? Bütün bunların yanında sizin içinde olmadığınız farklı mesleklerde kariyer yolculukları nasıl ilerliyor? Yani hukuk okumak isteyen bir çocukla tıp okumak isteyen ya da mühendis olmak isteyen ya da işletme okumak isteyen bir çocuğun, bir gencin kariyer yolculuğunda karşılaşacağı şeyler birbirinden çok başka ve hepsi gün geçtikçe değişiyor. Bunların tamamını bilmeden ne kariyer planlama yapmak, ne ona uygun lise ya da üniversite seçmek çok da mümkün değil. Daha sosyal bir hayat yaşayacağı bir lise mi istiyorsunuz? Daha akademik konularda bir lise mi istiyorsunuz? Peki hangisini seçmeliyim? Özele mi gitsin, vakıfa mı gitsin, devlete mi gitsin? Tüm bu soruların cevabını vermek yeterince bilgi sahibi olmadan çok zor. Bu konuların tamamını bilmeden saatlerce yapılan araştırmalarla bir karar vermeye çalışmak yerine hap bilgilerle ihtiyaç olan bilgileri hızlıca aktarabileceğimiz bir konuşma için ben buradayım. Gelin bunu birlikte konuşalım. Çalışanların sorularını alalım, onlara cevap bulalım. Kısa sürede sorunlarını çözelim.